İyi günler. Evimiz Rüya Kent sitesinde ana cadde üzerinde düz lokasyonda bahçeli dubleks villadır. Evimizin şu anda bahçe kısmını görüyoruz. Şu anda bahçe kısmında ilerlemekteyiz. Sabah güneş önden doğduğu zaman burada masa yatarak, ayrıyeten burada da oturma gruplarının minderleri var, oturabiliyorsunuz. Evimize girişte sağda bir banyo, W C ve Amerikan mutfaklı bir salon bulunmakta. Burayı daha net gösterebilmek için salon kısmına girelim. Salonun hemen önünde büyük bir, bir oda büyüklüğünde bir teras var. Terasında denize çok yakın konumda altmış adım mesafede bir ev. Denizi görmekteyiz. Salon kısmındayız. Şöyle bir üç yüz altmış derece dönerek size göstermek isterim. Evet, gördüğümüz gibi salon kısmını gördük. Ve önde de gördüğünüz gibi büyük bir teras ve plaj. Plajda bakın şu anda denize giriyorlar. Kendi plajı. Rüya Kent sitesinin iki adet plajı var. Birincisi Meteor plajının hemen bitişindeki bu güzel plaj. İkincisi Zaza Beach'in hemen yanındaki önündeki iskele ve plaj kısmı sitemize ait. Sitemizin, evimizin bahçesine bakıyoruz. Ayrıca sitemizde iki tane yüzme havuzu var. Biri olimpik yüzme havuzu kaydıraklı. Bir tane de sitenin sadece site sakinlerinin girdiği bir havuz olmak üzere iki havuz mevcut. İki plaj, iki havuz sitemizin, e, bir düz alanda olması bulunduğu lokasyon olarak en güzel yerdedir. Çok büyük avantajlı bir sitedir. Çok tutulan bir sitedir. Sitemizde satılık sayısı da yok gibidir. Bu evimiz yaz sezonunda yirmi beşten yetmiş beş bin lira kira getirmekte üç ayda. Şu anda satıcılarımız satmaya karar verdikleri için satışa koy-, koyuyoruz. Üst kata çıktığımızda bir banyo W C, Ve gene burada termosifonuna kadar hepsi var. Vestiyer. Artı sağında bir yatak odası. Gene yatak odasının önündeki camdan deniz ayaklarının altında. İstenirse buranın da büyük cam açılabiliyor, kapı da açılabiliyor. İkinci ebeveyn yatak odasına girdiğimizde gömme dolaplar mevcut. Gene iki odanın tam ortasında bir oda büyüklüğünde geniş bir teras, balkon. Denize bir kere e, Meteor plajına altmış yetmiş adım mesafede. Düz ayak. Bodrum'dan bindiğiniz evinizin önünde iniyorsunuz. Rampa yokuş çıkmıyorsunuz. Denize de yürüyerek inip çıkıyorsunuz. Havuza da aynı şekilde rampa yokuş çıkmadan devam edilen bir ev. Lokasyon olarak arayıp da bulamayacağınız lokasyonda bir ev. Hemen ön tarafındaki yapılmış bir ev var. Komple büyütülmüş. Altta, en altta bir oda çıkmış. Artı bunun akabinde de bitişiği diğer salon ve odaları da katarak çok büyük bir ev haline dönüştürmüştür. Şu anda teras kısmına çıktık. Gördüğünüz gibi karşıda Kuşadası, Meteor plajı ve plajımız. Denize hemen hemen ilk sıra evdir. Sitenin ilk sıra evidir. Çok geniş yüz seksen derecelik bir manzara mevcut burada. Hatta yan komşumuz da üst kata yaz için keyifli bir alan oluşturmuş masa, sandalye ve mutfak olarak. Aynısı buraya da yapılabiliyor.
Yazlıkta en önemli şey plaj, deniz. Bodrum'un en güzel denizi Meteor plaj. Tekneler bile geziye girdiklerinde insanlar denize girmesi için bu plaja getirirler. Burada denize girerler tekneden. Ve Bodrum'un en güzel plajıdır Meteor plajı. Bu plajda, bu site, sitenin bu plajda kendi özel yeri vardır. E, kendi plajıdır. İkincisi Zaza Beach, Fenerburnu tarafında da bir plajı vardır, iki tane. İkisi de yürüme mesafesinde. Sitenin ayrıca iki tane olimpik yüzme havuzu var. Birisi sadece e, konut olarak gelenler kullanıyor. Saunası var. Diğerini ise devre mülk olarak gelen ayrı bir bölüm var. Siteden ayrı bölümde onlar. O, o bölümü de kullanılıyor. Sitenin saunası var. Haftada üç gün sauna mevcut. Yani e, kaçırılmayacak mevkide, kaçırılmayacak lokasyonda ve kaçırılmayacak imkanlara sahip bir evimiz. Bu evi alan iki yüz üç yüz bin lira gibi masraf ettiği takdirde inanın ki bu ev dört beş milyonluk bir ev olacaktır. Şanslı kişi kimse bunu kaçırmamasını tavsiye ediyoruz. Fikir Gayrimenkul aracılığıyla bu evi sizlere sunmaktayız. Ayrıntılı bilgi için sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk beş on dokuz sıfır üç nolu telefonumuzu arayabilirsiniz. Detaylı bilgiler verilecektir. Tüm müşterilerimize, videoyu izleyenlerin tamamına teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.